Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza Ebru Şahin, Cedi Osman çiftinden yepyeni özel anılarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu çifti sevenleri kanalıma bekliyorum. Çiftin aşk dolu güzel görüntülerle bir araya getirip hayranlarıyla paylaşıyorum. Cedi Osman, Ebru Şahin'in düğünden güzel görüntüleri izlemediyseniz kanalıma girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel görüntülerle sizlerin karşınızda düğünün tam ayrıntılarına kadar güzel görüntüleri paylaştım arkadaşlar. Kanalımıza girip videolarımızı izleyebilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarım görüşmek dileğiyle.